Evet dostlar, Avanos'un şu an tamamen merkezindeyiz. Bu görmüş olduğunuz testi Avanos'un meşhur çömlek, toprak, seramik aklınıza ne gelirse onu temsil ediyor. Avanos küçük bir kasaba olmasına rağmen yazın nüfusu yaklaşık yüz elli bini buluyor. Turistik bir şehrimiz. Bu da hatıra köşemiz. Buyurun bize hep beraber resim çekinelim. Evet dostlarım, şimdi de Kızılırmak'ın köşesindeyiz. Burası Avanos. Çok şirin bir ilçemiz. Kızılırmak'ın tam göbeğinde kurulmuş bir yer. Kızılırmak inanılmaz büyüklükte bir nehir. Nereden başlıyor, nereye gidiyor inanın kestirmek çok zor. Hala habitatın korunması sevindirici. Her yer ördek kaynıyor ve bu ördeklerin hepsi özgür bir şekilde yaşıyorlar. Hiç kimsenin boyunduruğu altında değiller. Avanos halkı her akşam şu görmüş olduğunuz muazzam büyüklükteki parkta çay kahvesini alıp keyfine bakıyor. Darısı herkesin başına diyoruz. Bak. Ve tarihi Kızılırmak Köprüsü'ndeyiz. Sayın kameraman arkadaşım ışığı da kapatırsa daha iyi anlatacağım. Bu görmüş olduğunuz köprü tamamen korku köprüsü aslında. İnsanlar buradan korkarak geçiyor. Sallanmasıyla meşhur. Kızılırmak dememizin sebebi bu köprüden aşağı düşüp de insanların kafalarının patlaması ve kanın nehire karışmasından dolayı. Şimdi bu köprüden geçiyoruz hep beraber. Ayakta durmakta çok zorlanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi.